Şurada sandık var.
Başardık ya. Hani?
Şurada.
Aha, görüyorum oradan. Nasıl geçeceğiz oraya?
Kafa gel.
Gel gel gel.
Oh, bu ne?
Oho, bu kılıç kalkanı gibi olmuş Fatih Selim. Görüyor musun?
Ha, işte bu kadar.
Üzerine bir... Merhaba arkadaşlar. Bugün yine biz Supraland oynayacağız. Fatih Selim, Emirhan Buğra abisi ve ben.
İskelet geliyor.
Evet, başladı oyunumuz.
Hadi abim.
Evet, kuru kafalar geliyor bize.
Hadi. Hadi abim kalp al.
Kalp mi alalım?
Aldım aldım.
Hadi kalp al abisi. Hadi, haydi başlayalım.
Şimdi etrafı bir...
Hayır. Hayır.
Şurada bir tane daha var.
Hayır mağaza kalp al.
Aa, mağazadan bir şeyler mi alacağız? Neler varmış mağazada? Çikolata da var mı Fatih Selim mağazada?
Kalp. Ya.
Peki meyve suyu?
Ya.
Hadi ya, bu mağazada bir şey yokmuş ki. Bu markette neler var?
Al. Az kaldı, geldik.
Fatih Selim de bu oyuna iyi bakıyor. Fatih Selim de oynamaya başlayacak bu oyunu. Evet, markete geliyoruz.
Hayır, tane ben biliyorum.
Fatih Selim zaten biliyor arkadaşlar, siz de yani.
Önce bir can yenileme alalım.
Evet.
Şimdi de bunu alalım.
Evet, o bir sürü şey aldık.
Bu ne? 5 kaldı.
Tamam. Fıçı toparlayacağız.
5 tane fıçı getirmemiz gerekiyor buraya.
Evet, fıçıları toparlayalım. Nerede fıçılar? Gelsin fıçılar. Meyve suyu fıçıları. Gelin bakayım buraya. Bir ışık var. Yaşayan biri mi var yoksa? Hay hay hay, çıkalım çıkalım. Düşme düşme, kayma. Evet. Orada bir fıçı görüyorum.
Ha, bir tane fıçı var burada. Bir tane fıçı var burada.
Evet, fıçı var orada. O fıçıyı alalım. O fıçıyı alalım. Meyve suyu vardır belki içerisinde.
Fıçıyı almamız gerekiyor. O zaman şöyle yapacağız.
Evet. Hemen kucakla fıçıyı. Hemen kucakla. Evet, kucağımıza aldık. Hemen onların içerisine mi koysak? Evet, oraya oturtalım onu. Evet. Şimdi basalım ona.
Ve gitti.
Uçtu. Fıçımız uçtu.
Şimdi de arkadan çıkalım.
Evet, biz de yürüyerek çıkıyoruz. Evet. Aman düşme, aman düşme. Evet, fıçı ne kadar uzağa gitmiş ya.
Evet.
Şimdi bu fıçıyı ne yapıyoruz? Markete mi götürüyoruz?
Evet.
Evet.
Bunlar altın fıçı.
Marketçi amca, marketçi amca, fıçıyı al, bize çikolata ver. Bakalım ne verecek?
Ve bu ne?
Evet, fıçıyı verdik. Marketçi bize ne veriyor?
Güç küpü geldi.
Aa, güç küpü. Evet, aldık mı?
Şimdi paramız yok.
Aa, bu adamlar da hep burada bekliyor ya. Bunları da markete götürüp gidelim Fatih Selim, çikolata alalım bunlara. Evet, şuradan dalın üzerinden düşmeden geçelim. Evet, orada altınlar var sanki. Atlayalım. Evet, atladık. Aa, bir tane daha mum var orada. Mumun yanında bir şey var mı?
Aa!
Orada hazine sandığı gördüm.
Ben bak.
Bu ne? Gizli sandık var. Bas.
Evet, abisi aç bakalım. Fatih Selim açıyor bu. Evet, ne çıkacak?
Ne çıkacak? Ve kılıç hasarı geldi.
Evet. Kılıç hasarı gel. Kılıcımız hiç kırılmayacak herhalde bundan sonra.
Hayır. 4 vuracağız artık.
Ha.
Şimdi buradan çıkmamız gerekiyor.
Aa, kapı var. Kapıyı nasıl açacağız?
Seninle geleceğim. Bizim kapıyı açmamız gerekiyor. Aha dur.
Evet. Orada kablo var.
Şurada.
Orada düğmesi var herhalde.
Evet. Yok.
Yok.
Yollar kırılmış.
Ve buradan kolu hop çektik.
Aa evet, kapının kolunu açtık şimdi arkadaşlar. Kapımız açıldı. Gidiyoruz. Bir kapıyı daha açtık.
Hadi gidelim.
Başardık bunu. Emirhan Buğra güzel oynuyor aslında ya. Değil mi Fatih Selim?
Şimdi burada bir sürü altınlar var.
Abi güzel oynuyor abi.
Ben de.
Sen de mi güzel oynuyorsun? Aa şurada bir tane paralar var. Alalım o paraları. Evet.
Aa dur, sandık varmış burada, gözümüzün önünde duruyor.
Aha sandık. Bas bas bas. Evet.
Oh!
Bir şey daha geldi. Aha kuru kafa gelmiş.
Evet.
Ne aldık? Cam barı almışız.
Cam barı almışız.
Wow, güzel. Bir tane kuru kafa burada var.
Gel buraya.
Evet kuru kafa. Sana bay bay.
Bunlardan geliyor bu kuru kafalar.
Evet. <clears throat> Oraya hile kurmuşlar.
23 oldu, hadi gidelim.
Markete gidelim mi?
Gidelim.
Evet arkadaşlar, markete gidiyoruz çikolata almaya. Fatih Selim dondurma alacakmış herhalde.
Ama bir canımızı yenileyelim.
Evet.
Oh dur.
Evet orada bir kuru kafa var.
Gel buraya gel. Gel, yakalayabilecek misin?
Evet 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 evet. Vur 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 vur. Evet. Kuru kafanın kırmızı gözleri nasıl parlıyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Gel kuru kafa.
Aa dur.
Gel. Evet. Son vuruşumuz iyi oldu.
Kulesi.
Orada da bir kapı var.
Onun düğmesi de burada.
Aha. Fatih Selim bas düğmeye.
Bu ne?
Bas düğmeye.
Bu ne? Aa, ne oluyor? Fatih Selim.
Uçuyorum Fatih Selim. Haha, bizi markete kadar götürdü.
Aa, burası da açıldı. Burası da açıldı.
Markete kadar götürdü bizi ya.
Evet, kısa yol yaptık kendimize.
Asansör herhalde o, değil mi babacığım? Yoksa ışınlanıyor mu?
Ve güç küpünü aldık.
Fatih Selim yetişemeden abisi aldı.
Evet. Gidiyoruz.
Aha el sallıyor. Evet merhaba arkadaşım, ne oldu? Buradan aa bir tane daha fıçı bulduk.
Şimdi aha fıçı var. Bu fıçıyı buradan almamız gerekiyor.
Bu fıçıyı da market... Aa, buradan çıkmıyor.
Aa kırdık. O zaman buraya atalım.
Kırılmıyor Allah'tan, hadi. Evet ama onun önüne bir şey koysaydın. Düşmeseydi.
Aha gitti. Dur. Şuraya atalım.
Tamam bizim orada şeyimiz düşmesin. Evet.
Tamam oldu.
Fıçı düşmesin yeterli.
Evet.
Evet yok, kapılardan fıçılar geçmiyor arkadaşlar ya. Fıçılar çok büyük.
Şunu aldık.
Sadece bizim geçebilecek olduğumuz kadar bir yer.
Ve aldık fıçıyı.
Evet.
Hemen gidelim.
Fıçıyı aldık. Gidiyoruz. Bay bay bize.
Bakalım ne özelliği gelecek Fatih Selim.
Evet. Marketçi amca fıçı geldi.
Ve çift zıplama.
Wow! Çift zıplamayı da alın.
Ama 36 istiyor bu ya, çok fazla.
Ama bizim altınımız yok. Tekrar mı gideceğiz? Altın toplamaya gidiyoruz arkadaşlar. Fatih Selim hiç çalışmıyorsun sen Fatih Selim.
Buraya bir güç küpüyle gelecekmişiz o zaman dur.
Evet. Evet küple yükselelim. Yükseldik.
Evet.
Evet.
Bir tane daha buraya.
Var mı orada daha? Evet üstte var.
Burada bir tane daha var.
Bir tane de oraya. Evet.
Bir tane de buraya.
Bir tane de oraya. Evet. 3 tane de aldık.
Evet.
Evet.
11 oldu.
Tamam.
Başka.
Bizim en az 20 tane olması lazım herhalde. Oo gidiyoruz. Işınlandık yine arkadaşlar. Bay bay Fatih Selim. Bay bay.
Aa, altın.
Bir tane de orada arkadaş bize altın bırakmış.
Aa, orada elmaslar görüyorum. Altınlar var orada.
Aa, çok fazla var.
Çok güzel. 17 tane oldu. Bir 3-5 tane daha toparlarsak markete gidip alışveriş yapabiliriz arkadaşlar.
Aa, lağın üstünde çıkamıyorum. Şurada sandık var.
Başardık ya. Hani?
Şurada.
Aa, görüyorum oradan. Nasıl geçeceğiz oraya?
Aa, oraya atlayamayız ki ama.
Uçarız.
Oo, burada altın bulduk ama.
Aha, kapı da var orada.
Evet, kapı da varmış.
Bakın yukarıda da elmaslar var sanki.
Şimdi buralarda hiç ev falan yok mu ya? Aa, sandık.
Sandık mı? Aha, yükseldi sandık. Evet. Evet. Evet.
Oh, evet.
Evet. Bir sandık daha.
Ve ne çıkacak? Çok fazla altın çıktı.
Wow.
Hepsini alalım ve 35 oldu ya.
Bir tane de o var orada, var evet.
Aa, burada da varmış.
Bizi markete götürebilir artık. Hadi arkadaşlar markete gidiyoruz. Alışverişe. Fatih Selim size dondurma ısmarlayacak.
Hadi gidelim.
Öyle mi Fatih Selim? Bak. Küp. Aa, uçmadı küp, düştü.
Dur, bir yerde şey var.
Küt kart.
Ne var? Aa, kurt kafa var. Geliyor. Merhaba kurt kafa. Selamlar sana da.
Öldürme bizi.
Heh. Şuradan can alsaydık.
Neredeyse gidiyorduk. Ve aldık.
Evet.
Dur, bir yerde daha ses duydum.
Ne var ki orada?
Kaç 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 kaç. Bir can almamız lazım hemen.
Hemen şurada ağaçlar var. Burada canlar ağaçlarda, şeyde, kaktüslerde var arkadaşlar.
Evet. Aa, dur hemen kısa yolu kullanalım.
Kaktüslerden toparlıyoruz.
Bu ne?
Peki.
Aa, burayı açtı.
Aha, ne var orada?
Dur, şuraya peki küp koyarsam.
Koy küpü, evet. Bas düğmeye.
Aa! Bir şey geldi Fatih Selim.
Kılıç!
Silah mı yoksa bu?
<laughs> Anahtar mı?
Anahtar bu. Anahtar geldi, dur.
Bir anahtarımız var artık arkadaşlar. Aha!
Aa!
Kasayı açtık. Ne var orada?
Lav mı var burada?
Evet, orada bir şeyler var. Evet.
Dur şimdi şöyle yapalım.
Olamaz.
Aa!
Aha. Orada altınlar var. Evet, küpleri koyalım, hadi ilerleyelim. Lavların üzerinden.
Aha, geçtik.
Geçtik.
Fatih Selim, nerelere geldik biz ya? Işık açalım dur.
Evet. Lambaları yak. Fatih Selim. Işıkları yak.
Tabii giriyor.
Burası sarnıç falan olabilir mi ki? Lav sarnıcı. Fatih Selim. Lavlarla adamları böyle kızdırmak için, yemek pişirmek için yapıyorlar belki de.
Oo, az kalsın düşüyorduk.
Aman aman, dikkat dikkat.
Peki buralarda bir şey yok mu ya? Sandık falan yok mudur burada?
Işığı tut Fatih Selim, ışıkları tut.
Burası labirent bence, biz kaybolduk.
Aha.
Aa, şurada bir ışık var.
Nerede ışık var?
Bak şurada.
Aa evet, orada bir ışık görüyorum.
Geldik galiba.
Canavarın evine mi geldik? Devin evine mi geldik yoksa Fatih Selim?
Oh. Aa, sandık var.
Sandık.
Bu ne?
Haha, kostüm.
Burada biri var.
Bir tane kelebekle savaşırken ölmüş.
Aa, orada kelebekli kılıcı var.
Ama kılıcı alamıyoruz.
Alamıyoruz. Sandığı açalım.
Ne çıkacak?
Açtık.
Kılıç 3. Tamam, çok güzel.
Hasar evet.
Artık kılıcımız 7 vuruyor.
Fatih Selim biraz geriye gel, göremiyorum ben ama. Markete mi gidecek abi?
Burada neler varmış?
Nereye gidecek bakalım.
Aa, burada bir şey var.
Aha. Ne var orada?
Kapıyı açtık.
Kesin devin evine gidiyoruz Fatih Selim. Dev çıkabilir, dikkat et, ben korkuyorum.
Çok tehlikeli yerlere gidiyoruz. Aa, bura nere?
Ay.
Yok, burası ilk geldiğimiz yer değil mi ya?
Hayır.
Ben oraya benzettim.
Hayır.
Evet bak. Ya ilk oyundaki ilk başlangıç yerine geldik.
Aa evet, başlangıca geldik. Oyunun ilk başlamış olduğu yerdi burası arkadaşlar, hatırlıyor musunuz?
Burayı kapatmışlar.
Aha. Boruların içerisinden geçebilir miyiz?
Bakalım.
Öyle ola gel.
Evet. Gidiyoruz boruların içerisinde. Işıkları yak Fatih Selim.
Mavi adam var.
Aa bir şeyler var burada. Çok enteresan. Aha orada kapı var.
Ay.
Hapis kapısı evet.
Oo, biz nereye geldik böyle? Burada ne kadar değişik yerler varmış Fatih Selim.
Mavi sonra.
Aha.
İlk yere geldik.
Çıktık en sonunda.
Hayır ama çıkmak istemiyoruz biz.
Niye?
Burada bir gizem var. Oo, bakın bir yere daha geldik biz.
Aha değişik bir yer. Ama göremiyorum ben Fatih.
Aa, sandık var.
Aha Fatih Selim açsın.
Ama çok iyi. Oo, bir sürü altın daha çıktı. Çok güzel.
Oo.
Çok güzel. Tamam.
13 tane altın çıktı evet sandıktan. Çok güzel. Güzel, verimli geçti. Evet arkadaşlar, gizemli bölümde kalmıştık. Gizemli bölümden yolumuza devam ediyoruz.
Baba dur, nerede kaldık? Baba.
Evet.
Çıktık. Ah.
Aha çıktık. Merhaba arkadaşlar. Biz bayağı kaybolmuştuk. Mahzenlerin içerisinde kaybolmuştuk ve tekrar çıktık. Yine alışveriş yapabileceğiz herhalde Fatih Selim.
Hayır.
Market bizi bekliyordur. Biraz daha altın toparlayalım.
Orada bir sandık vardı, gördünüz mü?
Yo, çok hızlı geçti zaten. Işınlanıyorsun sen, bizi fark edemiyoruz ki.
Burada bir iskelet var. Ben gördüm.
Nerede? Ben göremiyorum.
Ben de.
Sen ne gördün? Nerede? Hani? Hani nerede? İskelet gel.
Bak burada.
Gel kuru kafa gel. Gel gel gel.
Oo, bu ne?
Oho, kılıç kalkanı gibi olmuş Fatih Selim. Görüyor musun?
Ha, işte bu kadar.
Üzerine bir tane küp atınca küp diye kalıyor. Küp küp yaptık biz şimdi onu.
İşte bu kadar. Ama bu kapıyı hala açmamız gerekiyor bizim.
Ya çok uzadı bu iş ya.
Tamam o zaman. Burada kalalım.
Şu borunun içerisine girsek ya.
Bir sonraki bölümde geçelim.
Peki. Arkadaşlar biz az evvel mahzenleri keşfettik. Mahzenlerden tekrar yukarı çıktık. Ama şimdiki kapıyı açmak için ikinci bölümde tekrar görüşmek üzere. Ne diyoruz Fatih Selim?
Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.
Abone olun. Like atın.
Evet, El Primo hareketi yapalım mı? Kalk bakalım El Primo hareketi. Hey! Nasıl yapıyordu? El Primo!
Pizmo.
<laughs> Evet, bay bay arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Bye bye. Beyan.
Evet, beğen butonuna basmayı unutmuyorsunuz.
Abone olun, like at unutayım.
Evet.
Sonra beyan.